Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber başlıktan anlayacağınız üzere hediye skin artı hediye pelerin. Konuşamadım. Neyse boş verin onu, konuşup ya da konuşmamak önemli değil. Gençler şimdi onu nasıl alacağınızı size göstereceğim. Artı bir de bildiğiniz üzere bir kısa video atmıştım, short. O da size demiştim ki Discord sunucunu ayarlıyorum. 3-4 gün açıyoruz diye. Bu akşam büyük ihtimal açılışta sunucumuz. Oranla videosu yarın gelecek. Hepinizin katılmasını tavsiye ederim. Çünkü iyi bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Neyse gençler, konuyu da söylemiş olalım. Şimdi nasıl yapacağımızı size şöyle anlatalım. İlk başta son oyuncunun orijinal sitesine gidiyorsunuz. Şöyle sizlere de gösterelim. Buradan gençler market kısmına tıklıyoruz aynen bu şekil. Buradan kupon bozdurma oluyor. Şu en altta. Şuradan kupon bozdurmaya giriyoruz. Buradan gençler kodumuz 99. yıl. Yani gençler bu kısaca. Bunu alınca ben kullandım. Daha yeni aldım. Büyük ihtimal bana vermeyecek. Bunu kullanmışsınızdır. Bu daha önce kullanılmıştır dediğim gibi. 99 yıl. Yılı 3'ü de büyük gençler. Bunu alıp bir haftalık pelerin artı bir haftalık skin alabiliyorsunuz. Şimdi ben skin değiştirmeyeceğim de skin'i değiştiremem çünkü <laughs> orada genel bilgilerim gözüküyor. Yani gençler bu şekilde buna girerek bir haftalık skin paketiyle bir haftalık pelerin paketi alabilirsiniz. Neyse gençler bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Böyle kısa videolar devam edecek. Bay bay.